Türkiye'yi ele alalım. Şimdi en büyük sorun S-400'ler nedeniyle uygulanan CAATSA yaptırımları herhalde. Bu yeni dönemde çözülebilir mi sizce, yoksa yanılıyor muyum? En büyük sorun bu değil mi? Ne dersiniz?
En büyük sorun artık o değil. Bence en büyük sorun hala bu. Yani Türkiye iç politikası açısından kesinlikle öyle. PYD-YPG meselesi. Öyle olduğunu sanıyorum. S-400 konusunda da işte bir sürü şey uçuşuyor da Ruslar ne diyecek onu bilemiyorum. Onu da açıkçası tam olarak kestiremiyorum ama şimdilik biraz en azından Amerikalıların sürekli başımızda ya da ensemizde boza pişirmediklerini görüyoruz S-400 konusunda. Yani bu bir şekilde. Sonunda da alınalı ya Rabbi kaç 7 yıl oldu neredeyse değil mi bunlar? Açılamıyor, paketinden çıkıyor. Yani dolayısıyla işte Türkiye aslına bakarsanız bu Bayraktar Holding'in İtalya'daki şirketi satın almasıyla ki yani 140 yıllık bir şirket savunma sanayinde İtalyan devleti evet demeden, İtalyan devletine de Amerikalılar evet deseniz biz de hayır demeyiz demeden olacağını sandığım bir alışveriş değil o. O şirket mesela F-35'e parça üretiyormuş. Yani Bayraktar üzerinden Türkiye atılmış olduğu F-35 üretimi sürecine de girmiş oldu.
Peki biraz daha pragmatik bakacak olursak, yani önümüzdeki dönemdeki Türkiye ve ABD ilişkileri, şimdi belli ki bu adam da bu kadar işte demokrasi, işte azınlık hakları, Kürt hakları falan, basın özgürlüğü falan böyle şeylerle pek ilgilenmiyor.
O tür detaylarla uğraşmıyor.
Uğraşmıyor. Nasıl bir ilişki kurulabilir?
Şimdi Trump'ın şahsiyetinin ya da siyasi şahsiyetinin, hatta şahsiyet mütemmim cüzü şu. Her şey bir alışveriş. Transactional dedikleri yani. Alkaç. Ve bir başka şey daha var. Trump için sadakat tek yönlü bir yol. Yani o size sadık olmak <laughs> zorunda değil ama siz ona mutlak surette sadık olmak zorundasınız ve Allah muhafaza. Bir kere bir yanlış yaparsanız da adamın kininin sonu yok. Bibi biraz da onun <laughs> bedelini ödüyor. Biden'ı tebrik etti diye kızdırmıştı, onun bedelini ödüyor. Ben şimdi aslında bir de yani şunu da kabul etmek lazım. Türkiye ile Amerika'nın ilişkileri son 1,5 yılda çok düzeldi. Yani